Merhabalar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün biraz heyecanlıyım çünkü ilk kez e, birisiyle video çekeceğim. Bugün Emre ile beraber birbirimize saldıracağız. E, birazdan sesle gideceğim. E, kendimize dostluk savaşları yapacağız. O benim köye saldıracak, ben onun köye saldıracağım. Bu arada o da e, YouTube'dan videolar çekiyor. Zaten başta etiketlemiş olurum. İnlove adında bir YouTube kanalı var. Yaklaşık bende aynı abonesi var. E, takip etmek isterseniz ve bakmak isterseniz onun kanalına bakabilirsiniz. Hatta onun kanalına da bir tane video çekeceğiz. Ee, benim belediyemden son bir hesabımda. Onun da yani hesaplarından başka bir hesabıyla beraber yine video çekeceğiz. Yine birbirimize saldıracağız. Bilginiz olsun. Hemen bir Emre'nin yanına gidiyorum. Ee, saldırımız için videoya başlıyorum. Hadi bakalım. Bu arada e, abone olmayı ve like atmayı da lütfen unutmayın. Kanala gelmek isterseniz her zaman reklamını yapıyorum. Korkusuz Oyuncu adında bir kanalımız var. Gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hadi bakalım başlayalım. Evet, geldim. Ee, Emre ile beraber başlayacağız. Şimdi Emre Süper Selam YouTube'a devam yazmış. Gözcülük yap diyorum. Emre köyüne güveniyor mu?
Yani düzen güzel bana göre.
Şimdi sana ne ordusuyla saldıracağımı bilmiyorsun değil mi?
Hayır.
Ee,
Ben senin hiç saldırılarını görmemiştim de.
şimdi göreceksin biraz.
Bakalım.
Saldır diyorum. Başlıyorum saldırıya. Benim her şeyim hazır değil mi ya? Şu dur şeye bakacağım bir. Ee, koruyucunun özelliklerinden neler vardı bende? Nerede bu demirci? Ee, buradan doğru olan şey var değil mi? Sonsuz büyük kitap. Tamam, doğruymuş. Ben bunu bir ara değiştirmiştim. Hemen saldırıyorum. Şuradan gözcülük yap. Saldır. Heyecanlı bir saldırı olacak. Hadi bakalım. Başladım saldırıya.
De izliyorum.
Öfke büyüsü var. Tamam. Koruyucu havaya alalım. Şuradan başlayacağız. Ee, bebek ejderhaları şuraya atacağız. Başlıyorum. Şuradan bebek ejderhaları attım.
Ne yapacağını bir tık anladım.
Barbar kralı galiba atmamam gerekiyordu ama dur bakalım. Nereye gidecek işin sonu. Göreceğiz. Neyse, yine Barbar Kral'ın orada olması benim için okey oldu da. Birazcık meleklerimi hiç etmiş oldum ya. Buradan şunun özelliğine basacağım. Belediye binası indi, güzel.
Klan kalesine bak.
Ee, Klan Kalesi'ni ben görmedim bile bu arada.
Tomruk indirdi klan kalesi.
Klan Kalesi'nin orada ne yaşandı bilmiyorum. Orayı çok takip edemedim. Şuraya bir tane öfke büyüsü yapıştıracağım. Benim kraliçem ölüyor yalnız ya.
Köyde bir şey kalmadı ki zaten. Daha orduya atmadı.
Evet, kahramanlarla şu an fena verim elde etmedim bence de. Burada çoklu cehennem indirebilirsem çok mutlu olacağım.
Güzel. Ee, <laughs> orduyu yavaş yavaş atmaya başlıyorum.
Atmasan da üçlendi zaten abi.
Şuradan kelle avcısını bütün kahramanları katletmiş miyiz? Hah, Barbar Kral duruyor. Şuradan şampiyonu bıraktım. Şuradan balonları ufaktan atabilir miyim? Teşekkürler. Koruyucunun özelliğine kartal topu vururken sıkıntı değil ya.
Kraliçe bir tık gitti.
Yerde hiçbir şeyim var mı? Şampiyonum varmış. Melekler ona gider. Sıkıntı değil. Üst tarafa bir şeyler, zehir büyüm boşluğa atacağım bunu. Kaçırmışız onu.
Daha kaç tane büyü var.
Şunu şuraya atalım.
Bu arada istersen bütün balonları harcama. Bir tane bırak.
Aa,
Aşağıda ordu kampından süreden yeme.
dur halledeceğim onu. Evet, orada bir tane ordu kamp varmış. Onu ben geç kaldım görmek için biraz.
Gerçi üçlenir ya, daha bir dakika var.
Bir dakika üç saniye yeterli olur diye düşünüyorum ya.
Üçledim valla.
Bundan sonra sen bana tazı balon mu yapacaksın?
Evet.
Zeppelin'le beraber değil mi? Hadi bakalım, elli saniye süre etti. Kahramanlar gayet okey oldu benim için ya. Kraliçenin nasıl öldüğünü görmedim ama ne öldürdüğünü.
Kraliçeyi Kaya Saçar aldı merkezdeki.
Yetişemedim oraya bir üste bir alta bakarken. Bilgisayarda oynamanın dezavantajları biraz fazla ya. Sen şu an bilgisayarda mısın bu arada?
Yok, oyunu tabletten oynayacağım.
Hmm,
Ama ses de bilgisayardayım.
anladım. Sen video çekerken şey yapacaksın değil mi? Ee, benim sesim gitmesi için.
Tabletten gireceğim.
Evet. Üçledim. Tamamdır. Güzel. Ben mücadele atıyorum şimdi sana. Benim klanımda, klan kalemde pek işe yaramayacak şeyler var.
Tamam. Şimdi.
Göreceksin zaten.
Ordu, orduyu bir seçim. Zaten benim klan kalemde de aynı şeydi. Süper büyücü çıktı, onu da Tomruk halletti zaten senin.
<laughs> Görmedim bile biliyor musun? Zehir büyüsünü atamadım o yüzden.
Senin klan kalesi sıkıntı yerde şimdi. Onu nasıl halledeceğiz?
Evet, ben düzenimi beğeniyorum ya. Ne kadar reaktif elektrolarla içinden geçmiş olsa da şu üst kısımda belediye binası on altı. Bu arada klan kaçtan katılma isteği gelmiş.
Şimdi.
Dur kabul edeyim. Belediye binası on dört olur. yüz altmış sekiz seviye. Kahramanları düşük ama yine belediye binası on üç seviyesine yetişir ya. Okey bence.
Şimdi nasıl bir şey yapsam? Klan kalesinden çok korkuyorum.
Aa, klan da oldu. Ben bir yandan klanı şey yapıyorum bu arada. Ee, Nightwolf atalım.
O zaman saldırsam mı?
Saldır, ben hazırım izlemek için.
Ya saldırıyorum, en fazla ne olabilir? Bu arada arkadaşlar ben düşük hero'larla saldıracağım ama çok sorun olmayacak benim için.
En fazla evet, biraz seviyesi düşük değil mi senin için?
Ordunun seviyesi max da. Sıkıntı yok ya, saldırdım gitti. Bekliyorum seni, sen de gel.
İzliyorum.
Tamam.
Geldim bakalım.
İlk klan kalesini mi temizlesem, ne yapsam?
Benim klan kalesi evet bayağı sıkıntı yerdeymiş be.
Bir dakika. Balon varmış. O zaman şöyle bir şey yapacağım.
At zehri kafalarına.
Bir dakika, şu anlık bir tık erken.
Başladı alttan saldırıya. Buz golem güzel iş yaptı orada bak. İki kahramanı birden dondurdu.
Hero'lar G G gibi ya.
Evet, bir tık.
Ben batıracağım gibi duruyor ama.
Kraliçenin, kraliçenin özelliği duruyor. Tazı balon.
Balonlar ölsün bari. Öldüler mi? Öldüler. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapacağım.
Güzel.
<clears throat>
Zeppelin. Evet geliyor. Ben de birazcık geç geliyor.
Kötücüler ters tarafa bakması iyi benim için. Abi dev bomba var. Orada yoktu ya.
<laughs>
<laughs> Tam sorun yok, ölmediler.
Süper büyücüler yaşıyor orada. Belediye binasını indirdiler.
İndirdiler ama nasıl indirdiler?
Of. Benim belediye binasının orada özellikle çok fazla tuzak var bu arada. Hatta köyün yarısından fazlası tuzakların orada, biliyor musun?
Ben şimdi hangi bir taraftan saldıracağım? Köy bayağı bir duruyor.
Evet, kahramanlardan çok az verim elde ettin sen. Taz orada üstte benim topumu eritiyor. Tazı balon.
Orduyla göndereceğim şampiyonu.
Kartal topunun ters tarafta olması biraz sana sıkıntı olacak. Onun dışında
Kartal topunu hero'larla indirecektim. Hero'lar hiç iş yapmadı.
evet, orada senin Barbar Kral'la şey çok bedava öldü kraliçen. Çoklu cehennem yok köyde. O yandan niye aslında tazı balon adına?
Evet. Yüklemem zor bir tık. Üstte şey var.
Alt taraftan ilerliyorlar.
Tekli yani.
Koruyucunun özelliğini bayağı iyi bastım bence. Hava savunması falan. Ama üç yıldız çok zor ya başlangıçtan ötürü. Tazı balon değil de.
Zor da. Bir dakika şimdi.
Aa gerçi atabilirsin lan. Vallahi atabilirsin. Süren ne kadar?
Koruyucu gıdım canlı hayatta kaldı var ya.
Evet.
Süre yok, süre yok.
Süren yetmeyecek gibi duruyor. Süreden fail olacaksın.
Düzen de
Düzen güzel düzen bence ha. Ama bu arada süreden gittin ha. Yine iyi toparladın bence. İki tane kahramanın başta çok kötü kullanmıştın çünkü. Barbar Krallı Kraliçe çok bedavaya gitti gibi.
şimdi.
Görünmezliğin var.
Bir tane görünmezlik büyüsü var aslında, alma şansım var da.
Süren bitmedi mi?
Bitti.
Evet, süreden kaybettin.
Neyse, iyiydi.
İyiydi ya. Dediğim gibi baş kahramanları daha verimli kullanabilseydin, kartal topu falan belki orada inseydi daha iyi olabilir senin adına gibi geldi bana.
Ya farklı bir ordu deneyeceğim bakalım. Ben mücadele atayım mı farklı düzenle?
Düzeni de değiştirebilirsin istersen. Ben düzeni değiştiremiyorum galiba, değil mi? Gerçi düzenim okey. Bir daha denersin bu düzene. Bu düzen farklı değil, aynı değil mi?
Tamam.
Şu düzeni seçemiyorum, bir günlük süresi var. Sen düzeni değiştirebilirsin. Düzeni değiştir. Ee, ben düzene göre bir ordu yapayım. Ondan sonra devam edelim. Olur mu?
Tamam.
Evet. Şimdi Emre'nin diğer köy düzenine saldıracağım. Şöyle bir köy düzeni var bu sefer. Benim köy düzeni aynı olacak. Emre'nin bu köyüne saldıracağız. Orada da ufak değişiklikler yaptım. Şöyle göstereyim. Şunlar var yeni olarak. Şu falan filan var. Köye özel biraz değişiklikler. Hemen saldırıya başlayacağım. Zaten nasıl saldıracağım falan da planladım. Şuradan saldır diyorum. Hazırsın değil mi izlemek için Emre?
Evet.
Tamamdır. Saldır dedim. Hadi bakalım. Bir sıkıntı yapmazsak, yanlış bir şey yapmazsak.
Düzenime güveniyorum ama
Bakalım.
bakalım.
Ee, bilgisayardan oynamanın dezavantajları.
<laughs>
Ah, öyle olmuyormuş. Benim düşündüğüm gibi olmadı. Niye öyle oldu ya? Ee, buradan nasıl yapacağız?
Or orada boşluklar var. Ona göre ayarlanmış.
Diyorsun.
Evet.
Şöyle hemen atalım. Sen bir donar mısın? Teşekkür ederim. Şöyle her şeyi atıyorum. Orada biraz şey boşa gitti ama. Dur bakalım.
Tomruk bir tık boşa gitti.
Şöyle özelliğini bastım.
Tank, tank askeri yok.
Şimdi kraliçeyi biraz yürütmeye çalışacağım. Başta biraz fail olduk ama bakalım. Kraliçeyle verim elde edebilirsek. Şuradan kelle avcısını alsaydım çok iyi olacaktı ya.
Bu hero'larda bir şey var ya.
<laughs>
Baksana köyün yarısını aldılar yine. Ne yaptılar ne ettiler.
Aa, benim olayım o biraz daha saldırılarda. Hero'larla yüksek verim alıp geri kalan kısmı öbürleriyle halletmeye çalışıyorum. Şimdi
Gitti köy.
şöyle ejderhaları atalım.
Kraliçe bir ölse.
Belediye binası ben alıp veremedin ne ya? <laughs> Şuraya bir tane öfke büyüsü yapıştıracağım. Koruyucu şu kraliçeye doğru. Hah, çok teşekkür ederim. Çok iyi geldi orada.
Klan kalesi var daha da bir işe yaramayacak yine.
üç geldi gibi. Sol tarafta bir hava savunmasıyla kaya saçar var. Orayı indirmeyi başarabilirsem.
Geldi abi, daha kraliçe full canla savaşın başından beri ölmedi.
Evet, orayı da indirmeyi başardık. Başta bir ben fail oldum. Duvar yıkıcılar <laughs> gider diye düşündüm. Başka köşeye gittiler. Ama yine de toparladık ya.
Evet. Abi bu ne ya?
Ama Max S V kahramanların ayrı bir olayı var.
Ben
Gerçekten çok tatlılar ya. Max S V kahramanlar çok fark yaratıyor.
Evet.
Senin orada kahraman seviyeleri ne kadar fark ediyor?
O zaman
Bir ona bakayım. Düşük değil mi senin kahraman seviyelerin?
bayağı düşük. Kraliçe altmış dört. Kral altmış.
Evet, on seviye fark var. Belediye binası on iki seviyesinde kahramanların. Bir koruyucu işte on iki seviye.
Evet. Sen aslında orada buz golemi alabilirdin. Buz golemi iyi tank yapıyor.
Evet, buz golemi alabilirmiş. Ama ben orada işte duvarları yıkıp farklı şeyler düşündüğüm için orada biraz zor olduk ama toparladım kahramanların gücüyle beraber. Ama senin her saldırı izlediğinde gördüğün şey kahramanlar köyün yarısını almış oluyor değil mi?
Evet.
Ana orduyu salmadan.
Ben kahramanları atıyorum zaten. Senin barbar kral tanktan.
Sen hazır mısın tekrar aynı düzene saldırmak için?
Yani şu orduyu bir yapayım iki dakika.
Tamam, bekliyorum o zaman. Emre açtım diyor. Saldırın için hazırsan.
Tamam.
Moonlight. Hoş geldin bu arada sen de.
Son kez düzene bir baktım. Hoş buldum.
yüz doksan üç Fearless Game otuz beş canlı izle köy saldırı altında.
Şimdi bakalım neler yapacağız.
Yine aynı düzen ama bu sefer binicili bir ordusu var. Yine Zeppelin, tazı Zeppelin. Hmm.
Tazı çok bir işe yaramadı. Keşke almasaydım da. Çünkü istediğim yere indirebileceğim.
Zeppelin artı e, hibrit tarzı bir şey olmuş orada. Yine süper büyücüler var değil mi? Evet. Görünmezlik büyüsü geliyor. Aa, orada tekli cehennem ve kaya saçar gördü. Bir tanesi kaldı. Orada kaya saçar biraz daha orada da. Şurada dışarı çıktılar ucundan. Buz golemi artık kahramanlar geldi. Sinsi goblinler var. Süper duvar yıkıcı.
Kraliçeye bak orada ya.
Kelle avcıları. Bizim kelle avcıları bakayım kraliçe indirecek mi? İndirdi Barbar Kral. Tekli cehennem odaklandı yalnız Barbar Kral'a.
Şu an tek sıkıntı klan kalesini unuttum.
Hmm, balonlar var.
<laughs> Baksana şunlara, binicilere.
<laughs> Biniciler onlar var ya.
Evet.
Tekli cehennemler bayağı bu arada verim verdi.
Gene süreden yiyeceğim.
Kraliçe.
<laughs> Balonların gelmesini mi bekliyorsun sen?
Şu an bir şey yapmam lazım da. Balonları da çekemiyorum bu tarafa. Ben full zortladım ya.
Sen Klan Kalesi. Ama sen büyük ihtimal kendi videonda benim içimden geçeceksin ya belediye binası on birde. Bakalım.
Ben saldırmıyorum.
<laughs> Bu kadar mıydı?
Baştan yapsak mı? Baştan yapsak mı?
Tamam tamam, bir daha saldır hadi bakalım.
Abi yok, böyle bir şey yok. Ben onu...
Hadi bakalım, başladık deneme iki.
<laughs>
<laughs> Bu yaparsın. Benim köy üzerinden ben bile korkuyorum ya. Aha izleyici üç kişi, iki kişi. Maşallah klandakiler de iz-
Abi böyle daha çok şey oluyor ama.
Balonlar geldi. Yine aynı yerden Zeppelin.
Bu sefer sağdan attım.
Birazcık evet.
Tamam güzel, istediğim şeyi yaptım.
Evet, bu sefer daha iyi bir yere indi diyebilirim kesinlikle.
Evet, o kadar saldırınca. <laughs>
Görünmezlik büyüsü.
Tam şampiyon da gitti.
Eğer belediye binasını alır
Belediye binasını almayı düşünmüyordum ama yine canını bir bıraktık.
alırlar. İşte arkadaşlar erken belediye binası on dört geçti yanar gördünüz mü?
Tamam güzel.
D bombam yetmedi.
<laughs>
<laughs> Balonları da unutma da.
Şu, şu balonlar bir gelsin de.
Balonlar sana güzel zaman kaybettiriyor.
Evet. Sinsileri al. Bu sefer olacağını düşünüyorum.
Onları dururken kafasına zehir atsaydın ya keşke.
Kaçıyorlar.
Ha doğru.
Tamam.
Lan bölündü onlar.
<laughs>
<laughs> O sinsi goblin.
Balonlar hiç sorun yapmayacak dedim de çok sorun yaptı.
Evet, ben bu kadar ciddi sorun yaratacaklarını düşünmüyordum. Ağlaması kolay ya balonları.
Tamam şu anlık iyi. Kral Kral mefta oldu.
Oo, balonlar fena iş yaptı bu arada ya.
Şampiyonu da oradan yollayacağım.
Arkadaşlar kamu spotu klan kalenize savunmada balon alın.
<laughs>
Vallahi diğer şeyler boş. Kartal topu yandı, o biraz sıkıntı olabilir. Ama binicilerle halledersin. Bir belediye binası belki. Gerçi oraya da dondurma artı iyileştirme kurtarır diye umuyorum.
Binciler dayanın be birazcık.
Bu kartal topu artı belediye binası.
Tamam güzel. Belediyenin canı birdi ya. O benim için iyi oldu.
Koruyucunun özelliğini çok iyi bastın.
Bastım da dondular orada.
Evet. Belediye binası yine bir canlı güzel iş yaptı.
Ben yine üçleyemedim.
Olsun ya, yine iyi saldırıydı. Bir de köyün düşük ya. Ona rağmen iyi saldırılar denedim bence.
Yok bu düzen benim şey düzen.
Counter.
Ee, bana özel yapılmış. <laughs>
Ben de benim üzerine saldırırken korkarım. Bir ara kendi üzerime saldırayım bir videoda. Üçleyemem <laughs> büyük ihtimalle. İşleriz ya ama çok hakim olduğum için işlerim. İşlersem de.
Şimdi kaç saldırı yapmış olduk?
Kaç saldırı yaptık? Sen üç, ben iki saldırı yaptık. Toplamda beş saldırı yaptık. Video kaç dakika olmuş? on dokuz dakika olmuş zaten. Ben videoyu kapatayım. Ondan sonra senin kanalında video çekelim.
Tamam.
Tamamdır, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir video yapmış olduk. Ben bayağı eğlendim. Güzel bir içerikti bence. Ee, Emre'nin hesabının B D binası sonuçta kahramanları falan düşüktü biliyorsunuz. Ve benim köy üzerinde gerçekten iyi bir düzen. Ee, o yüzden öyle saldırılar yaptık. Ben eğlendim gerçekten, güzel bir video oldu. Ee, şimdi birazdan B D binası on bir hesaplarımızda Emre'nin kanalında e, saldırılar yapacağız. Oradan da izlersiniz. Emre'ye de bana da destek olursanız çok sevinirim. Hem ikimize de abone olursanız, video like atarsanız çok güzel olur. E, bilginiz olsun. üç bin üç yüz doksan dokuz kupadayız falan filan işte. E, kendinize çok iyi bakın. Yarın on sekiz sıfır sıfırda yeni videoyla görüşmek üzere. E, tekrardan izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ediyorum. Emre'nin kanalından e, beraber B D binası on bir savaşlarını yaptığımız videoda lütfen izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.